Şahin gel şu yemeği ye bakayım abim. Tamam, yemeği yedim mi o zaman şuraya bir gel. Şuraya bir gel. Bunlar uyurken bunları uyandırmadan gemiye vurursan sanırım böyle yok edebiliyor muyum ya? Bunlar yoksa gemiye biri vurduğu anda uyanıyor mu? Evet, uyanıyorlarmış. Hatta saldırıyorlarmış. Şahin kaç oğlum. Abi peki kovalayacak mısınız? Evet, bu harbi geliyor. Hatta sen gel ya. Gel de bizim şeyleri bir deneyelim. İkinizi şöyle bir patlatıvereyim ben. Gel bakayım benim taretler nasıl çalışıyor bir izleyeyim ya. Uranyum taret yapıştırdı zaten bir tane. Abi yine de gelip vurabildi ya. Neredeyse mini tareti yok ediyordu bu arada. Yani şunlar var ya, aslında benim için iyi bir test olabilir de şunu nasıl yıkacağız ya? Yani yine de gelip vurabildi. O yüzden abi şu aralara tuzaklar atmayı düşünüyorum. Şu yolu kapattığımız zaman o yolu bir kapatabilirsek şuradaki tuzak sayısını da şöyle mesela arttıracağım. Ondan sonra zaten buradan geçemezler herhalde. Bir de bunların menzilleri, yani patladığı zaman etrafa yaydığı alanlar varmış. Onu hemen şuradan fazla planlardan girelim bakalım. Şöyle bir kırmızıyı seç. Şimdi bunlar sola 5, aşağıya 4. Yani böyle patlıyor ama bu böyle şu alanın tamamını herhalde patlamıyordur diye düşünüyorum ya. Yani şöyle falan oluyordur herhalde. Eğer ki tamamına şöyle patlıyorsa işimiz var çünkü bu patlar yani. Neyse biz bunun şöyle olarak düşünürsek bir sıkıntı yok. Yukarı doğru da bunlar 4, şu tarafa doğru da 4'müş. Yani yine buraya değmiyor. Bu da aşağıya doğru 5 olacak. Bu da değmiyor. Yani 4 ile buraya da değmiyor. Valla bir şuradaki şu uranyum tarete değebilir patladığı zaman. Şunlar zaten 3 alana falan değiyorlarmış. Ya kendi de dahil mi bu 3 alana? Eğer kendi dahilse zaten hiç sıkıntı yok. Yanından başlıyorsa da yine çok bir sıkıntı yok gibi ya. Bir tanesini patlatsak anlayacağız şu tarafa değiyor mu diye de. Şu bir arada şundan dolayı gidebilir. Ama bilmiyorum, şu anda şey gibi değil ya. Fena gibi değil ya. Şuralara da bir tuzaklarla aralara böyle tuzaklar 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 bayağı bir oduna mal olacak. Ama herhangi bir böcek oluşumuna karşı buralara attığım tuzakların yanında çok da bir şey değil herhalde yani. Çünkü böcek oluştuğu zaman yani direkt buradan köyün içine bir aksiyon. Yani şöyle bir sıkıntı var. Birisi gelse dese ki Zeki gibi şu kapıyı patlatayım ben direkt içeri gireyim dese o da bir sıkıntı. Yani şimdi şu duvarların atılması lazım öncelikle. Sonra şu geminin de bir patlatılması lazım. Ve araştırmamız Abru. Abru seni ben hayata niye döndürdüm kardeşim biliyor musun? Çünkü senin araştırman 18 bak. Senin araştırman 19 küsürdü. Yapmaya yapmaya körelmişsin. O yüzden artık sona yaklaştığımıza göre zaten şuradan gemi parçalarını araştırabilirsin. Sensörleri araştırarak başla bakalım. Bu zaten bayağı bir uzun sürecek. 6, 12, 15, 19, 21.800 araştırma puanı. Hadi bakalım. Yalnız var ya, oyunda şöyle bir şey fark ettim. Abi ben mesela oyunun başında böyle saldırılar yediğimde 3-4 kişiye düştüğümde falan böyle korsan tüccarı geliyordu. Artık gelmiyor. Yani çok kişi olduğum için mi gelmiyorsun ya? Öyle bir şey varsa saçma. Gel yani.
Abi Komon katatoniye girdi. Neden girdin ya? Neden girdin? Acı çekiyorsun. Sevgilin Şoğut'u öldü. Arkadaşım Onvis öldü. Orazzi ile beraber uyumak istiyorum mu? Ha siz şey mi olmuştunuz lan? Nasıl ya? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Aa siz sevgili oldunuz değil mi lan? Aga sen sevgilim Şoğut öldü diyorsun. Yasını tutmadan Orazzi. Orazzi zaten aranıyordu. Lizolete falan yazıyordu yani. Demek ki acını orada dindirmeye çalışıyordun ha. Vay seni karaktersiz. Orazzi ayrı karaktersiz. Sen ayrı karaktersiz. Neyse Orazzi gel şunu kurtar bakayım. Gemi enkazının titreşimleri yayılmış da burada gemi enkazındakiler domuzlarla deli bir vs attılar. Of 45 canı kalmış ha bir tanesinin ama yani. Şuraları yıkınca geri verecek mi ya? Star şunu bir yıksana. Ulan ne zor yıkılıyormuş şurada. Yıkınca bir tane veriyor, yapınca iki tane mi veriyor? Vay ahlaksız. Abi güzel güzel güzel. Devam çalışmalara devam. Abi tuzaklar inşa edildi. 16 tane patlayıcı havan mermimiz var. Yani bunları bir kuşatmaya da saklayabilirdim tabii ama şurada kullanmam lazım. Bir sabah olsun. Buradaki duvarımız atılmış. Yani düz mantık bunlar direkt şurayı kullanmak isteyecekler. Evet abi şu an tamamsınız galiba. Şahincim sen uyuyorsun hemen. Ya gelin korurum ben sizi ya. İlişkili biri gelmiş. Kim geldi ilişkili? Marta. Marta Bill Beart'ın torunu. Abi bu Beart'ın ailesi bir karışık. Beart'ın ailesi bir karışık. Yani o uyku kapsülüne girmiş, bu oraya girmiş, buraya girmiş falan. O yüzden hiç uğraşmak istemiyorum onlarla. Bill Beart'ın kocası gelmiş mesela. Lan Beart kadın mıydı? Erkek. Ha Bill Beart bunun kocası. Gelin bakalım anlayacağız. Şahincim yemeğini yedin mi? Yedin. Abru sen zaten iyisin. Starry sen de gel. Starry şunu al. Abru şunu al. Şahin şunu al bakayım. Bunlar geldiler. Kimdi lan o? Bizim Beart nerede? Ha bak Villa Beart abi bu. Villa Beart. Abi Villa Beart 135'e size katılırım diyor lan. Kocam bizde lan. Agacım sen şu makineyi bir vur bakayım ya. Hadi koçlarım isabetle. Yazıklar olsun lan. Helal lan bir tane tutturdunuz ha. Abi gemi enkazı hayvanları deliye döndüren bir psikik titreşim yaydı. Abi çok iyi, 575 tane yapacak mısınız yoksa? 375 ne diyorsun? 175. İşte bu. İşte bu, helal olsun çocuklar. Vallahi bir ritim tutturdunuz patır kütür yani. Şimdi şuraya gelin. Şuraya gelin bak. Mincim sen de gel. Ama bunlar şimdi bizim taretleri falan vurur bu gerizekalı. Tobias gel. Şimdi nereden geliyorsunuz? Tabii ki de buradan geliyorsunuz. Abi şimdi denemenin tam zamanı. Hadi bakalım. Hadi bakalım tırpan geliyor. Çok iyi. Çok güzel. Bir tane tareti yani. Bir tane tareti yedi ya. Bir tareti yedi ama siz yakınlaşabilirsiniz ya şuraya.
O direkt öldü. Bir tane daha geliyor. Arkadan bir tane daha geliyor. Bu kadar dayanmazsın ya. Güzel. Güzeldi ama buna ne oldu? Abi güç mü yetmiyor buna? Öyle bir şey mümkün değil, öyle bir şey. Abi yeter yeter hocam artık. Yeter daha yeter ya. Vallahi yeter abi, ilerleyemiyorum oyunda, ilerleyemiyorum ya. Ne oluşuyor acaba burada? 2 saattir şu anda var ya vıçır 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 vıçır. Hemen de saldırıya geçtiler tabi, tuzaklara takıldılar salaklar. Abi şuraya gelin, ne yapalım yani ya. Bunları taretler öldürmezse artık çekeriz o tarafa. Tuzaklar bayağı iş yaptı bu arada. Tuzaklar bayağı iş yaptı. Lizolet burada perperişan olur hocam. Lizolet var ya, ama Lizolet düşmüş diye umursamayabilirler. Şahin gel. Abi artık adamlar gelmeyecek bile, biliyor musun? Çağırmayacağım ya onları. Çağırmayacağım, ben bunları tekte yerim diye düşünüyorum. Yani bayağı canları da gitti aslında, biliyor musun? Tuzaklar yani tahmin ettiğim gibi çalıştılar bu arada. Hocam şeye vurmazsak iletişim paneline. Biraz dikkatli olursak. Abi Tobias, siz birbirinizi vurmuyorsunuz değil mi bak? Beni kızdırmayın bak. Ya şu tareti öldürecekler ya. Abi bu arada geri gel, geri gel. Dostun artık tarafsız Batı Notora. Sonumuz çok yakın, sonumuz var ya, o kadar yakın ki. Abi dostun artık tarafsız Batı Notora dedi. Bu dayı ölmüş mü? Ölmemiş. Bu ölmüş mü? Ölmemiş. Bu ölüm döşeğinde duruyor şu anda. Abi o zaman ben madem artık tarafsızsınız. Yani kusura bakmayın da bu ölmüş. Kaç kişi var lan burada? Dur bakayım. Abi Marta. Marta kimin oğlusun sen ya? Bilbe Art'ın anneannesi misin? Sizin aile biraz karışık da. Tam şey yapamıyorum, kusura bakmayın. La burada ya, yangın nasıl çıktı ya? Örümceğe bak abi ya. Örümcek gelmiş buradaki uyku kapsüllerime saldırıyor.
Allah'ım sen sabır ver ya. Burada bir mega bok böceği daha var. Şunu yatırır mısın lan bok böceği? Abi diyorum ki şimdi bunlar bana zaten düşman oldular ya. Yani düşman olmadılar da artık faydasızlar. Eksi 37'ye düşmüşüz çünkü bunu tekrar dost yapmamız için 75'e gelmesi lazım. Ki öyle bir şey biraz zor. Öyle bir şey biraz zor. O yüzden ben bunları diyorum hapse mi atsam? Ha? Bak bir burada var. İki burada var. Daha ölmemiş. Bu ölmüştü. İki var orada. Sonra şu dayı ölmek üzere, yani bir bok böceğiyle dövüşüyor ama karşılık vermiyor böceğe. Yani bunları da artık bir şekilde döveriz möveriz bir şeyler yaparız, hapse atarız diyorum ben. Ha? Nasıl olur? Yani şöyle bir kapasiteyi en azından bir 16-17 kişiye çıkarmamız lazım ya. Artık çünkü zaten başka bir ülke saldırmıyor. Ben böcekler ve mekanoidlerle uğraşmaktan gerçekten oynayamıyorum ya. Bir şeyler yapacağım olmuyor yani. Hayır baksana abi beni yani o kadar artık taretlerimi yok ettiler ki taret atacak çelik ve bileşen bulamıyorum ya. Cidden çok şey bir durum yani. Sıkıcı bir durum yani. Herkes yaralandı, maralandı, moraller bozuldu. Şimdi tam toparladık derken tekrar nereye geldik yani? Al burada bir kişi var abi. Burada bir kişi var. Ben desem ki komon uyanmışsın. Şunu tutukla desem yani. Bunlar kaç kişi? 7 kişiler, tamam mı? Bir ikisi yatıyor şu anda. İkisi yaralı. Ya düşmansa düşman lan. Onlar da bana düşman olsun ya. Kim neyi yıkıyor? Bir şeyi biri yıkıyor ya. Şu mu yıkıyor? Batı Notora'dan gelen ziyaretçiler gidiyor diyor ya. Ha gidin lan gidin. İçeride şey yok artık ya. Taret maret kalmadı yani. Yani bir de sıcak hava dalgası vardı değil mi ya? Yani şeylerin üst üste geldiğin sırada o da gelmişti yani, kusura bakmayın. Şu pasif soğutucuları atın bakayım. Bizon satıyormuş. Bizon peki yük hayvanı mı hocam? Yük hayvanı mı? Evet. Bizon yük hayvanıymış da abi bir yere gidemiyorum ki ben. Gidemiyorum, gidemiyorum. Çaktığımın böceklerinden dolayı ben bir yere gidemiyorum. Bileşen veriyorsun. Çelik filan veriyorsun da yani. Artık yeni biri de katılmıyor araya, aramıza. Herhangi bir yerden de bir saldırı almadığım için öyle enteresan bir duruma düştük şu anda. O kadar sinirlendim ki. Sadece şu gemiyi inşa edip buradan gitmek ve oyunu bitirmek istiyorum ya. Hayvan gibi yatırımı gömdük şuraya. Tamam mı? Buradan gelen saldırılara karşı savunalım diye. Adamlar şuranın içinden oluşuyor yani. Neyse lan 718 tane böcek jelim var. Şunları bir satayım hemen ya. Bandit Camp gelmiş. 7 tane korsan var diyor. Koruyucu kemer, altın pıla çelik vereceğim. Kamp loot'unu alacaksın diyor da hocam sen zaten saldırılarda falan yardıma gelmiyor. Sen ilkel bir kabilesin. Hocam burada bir koza kalmış ama. Abi vahşi savaşçı diyor. Öldürücü çığlıklar savuruyor diyor. Newman'a saldırıyor diyor. Bak. Orazi ve Komon'da evleniyormuş. Lan Komon sevgilin yeni öldü lan senin. Çıldırmama geldi değil ya. Psişik rahatlama geldi. Yok hocam istemiyoruz biz. İçerilere sadece küçük taret atacağım ya. Hocam bizim böcek jelleri 1340 mı ediyor ya? 20 bileşen versem sana. 621'de kaç benim 500'üm mü kalıyor? 204 tane de çelik mi veriyorsun bana? Hiçbir şey verdiğin de yok biliyor musun? Lazım ama işte ne yapalım. Abi şu küçük taretlerden atın ya. Aa burada iki tane havan da patlamış. Harbiden bak çıldırmama geldi değil şu anda ya.
Heh, Şahin'den bir kalp geldi. Abruyam Şahin. Aynen. Lan neler yaşıyorsunuz, herkes yeni yolunda ya. Ulan yer kalmadı lan depoda. O kadar çok patatesimiz oldu ki. Allah, Tobias kalp krizi geçiriyor. Acı verici diyor. Adat hemen şunu tedavi et ya. Kalp krizi ciddi. Kendine geldin mi? Hala geçiriyor mu şu an kalp krizini? Abi herhalde bir daha örümcek vermez diye düşünüyorum. Abi çok fazla hocam, artık ekme daha. Çok fazla şeyimiz oldu. Onun yerine şeytan ipliği eksene. Fenseba'dan gelen ziyaretçiler gidiyormuş. Fenseba ile ilişkim benim niye 45'e düştü? Daha yeni 67 idi lan. Biri biri bütün dostlar masadan eksiliyor abi. Ateş çıkarma isteği Newman. İşte piromanyaklar böyle şeyler yapar. Bak kabloyu yakmış. Kabloyu yakmış, ruh hastası manyak psikodi bitkisini tutuşturuyor şu anda. Adat geliyorsun değil mi? Allah peşinden koşun, söndürün. Yakıyor yakıyor, deli yakıyor şu an. Oğlum tamam lan. Ha, döveceğim şimdi ya bunu. Abi şu anda iyiyiz değil mi? Şu anda iyiyiz. La oğlum şu cesedi yakın lan. Cesedi yakın, ortaya koymuşsunuz. Abi yine ölümcül öfkeye girdi. Bu sefer de Lizolet öldürmek istiyor lan Şahin. Dibinde Tobias varken niye Lizolet öldürüyorsun? O da bir garip. Gel Şahin kardeş gel. Böyle anında ağzına vururlar adamın ha. Ha Şahin eşi öldüğü için böyle davranıyormuş da. Böyle birilerini öldürerek falan şey alınmaz yani Şahin. Abi şu an çıkmaza girdim ben. O kadar amaçsız kaldım ki şu an. Sadece gemilerin üretilmesini bekliyorum ya. Yani buraları kazacağım, böcek oluşuyor yani. Bir iki böcek de değil. Bu arada bende 280 tane nötronamin var abi. Şuradan bir kaliteli ilaç da yaptırırım 10 tane. Abi şimdi ayrı bir oda yapmak istiyorum şu tarafa. Şurayı şöyle bir kazın. Tamam ya, şu an tekrar bir şeyler normale döndü. Hatta şu mega slotu bir evcilleştirelim. Aa burada bizon mu bunlar? İşte bu. Bizonları evcilleştiriyoruz. Bizonların abi şeyi evcilleştirirken intikam şansı %1.3. Mega slotun %10'muş abi. Mega slot sen kal kardeşim. Bizonları evcilleştirin. Bizde bunları iyi evcilleştiren Tobias dede vardı galiba. Hayvancılığı 10. Daha önce komut verildi diyor. Helal Tobias. Geliyor bak, evcilleştirmeye geliyor. Hatta bak şunları da evcilleştir. O kadar kaybettiğimiz hayvanları geri alacağız. Tobias dede çok yaşlı olduğu için zor geldi de. Komondo mu bizon evcilleştiriyor? Güzel. Bir sinirlenirse yalnız var ya. Aha evcilleştirildi lan. Eğitim olarak peki itaat. Abi ben bunu yük hayvan olarak kullanamıyor muydum? Hemen bakıyoruz. Örnek veriyorum, kervan oluştur şuraya dedim. Bak bizonu kullanabiliyorum. 73,5 kiloda taşıyor kral. Tamamdır abi, tamam. Hepsini evcilleştirin. Aa biri daha evcilleştirildi. Eşekleri de evcilleştirmeye çalışıyorlar. Güzel. Hayvanlarımızı geri kazanıyoruz. Bizon var, şey var. Oo bak araştırmalardan biri bitmiş abi, tamam. Şimdi gemi çekirdeği. Ne diyor? Ha, bizim şu ilkel kabile uzay gemisi inşasında kullanılan ve oldukça nadir bulunan YZ çekirdeğinin yerini bildirdi. Fakat sıkı korunduğunu da belirtti. Ha, eyvallah kardeşler. Neredeyim? Neredeymiş oğlum? Nerede olduğunu biliyoruz dediniz. Söylemiyorsunuz galiba. Sıkışmış bileşen bulduk, güzel. Komon iyileşti, güzel. Donkey adını verdi, güzel. Abi her şey ilerliyor şu anda. Hop bir tane daha bizon evcilleştirildi. Hop bir tanesi daha evcilleştirildi. Oğlum birini daha evcilleştirdi. Ne yapıyorsunuz oğlum yani? Attığınızı vuruyorsunuz lan. Şimdi tekrar bir kervan abi. Şimdi tekrar bir kervan.
Tekrar bir umut. Nereye gidiyoruz biliyor musun? Önce şuraya gideceğiz. Sonra buraya gideceğiz. Yani bakacağım. Bakacağım ellerinde ne var. Evet abi, şimdi bunları buraya niye attık? Çünkü şuraya bir tane elektrikli dikiş, elektrikli terzi masası atıyorum buraya. Artık burada bir sürü kıyafet mıyafet üretip buraya stoklayacağım ya. Şeytan ipliğini boşu boşuna araştırmıyoruz. Ne yapıyorsun lan Şahin? Şeytan ipliklerim %23 olmuş. Bunlar bir gelsin var ya. Şimdi Komon'un tıpçılığı var mı? Komon'un tıpçılığı varmış. Yakın dövüşü var. Dövüşü var. İnşaatı var. Tarımı da var. Minde tarım maden yok ama diğer şeyler bayağı iyi. Abi sosyalliği de 14'müş lan neredeyse. Tarımı da varmış. Peki Newman'in de tarımı 15-60 abi. Yani bunların ölmesi. Ya bunların hepsi benim için o kadar değerli kolonistler ki. Ama yenileri gelmiyor. Abi şimdi hazırlar herhalde. Şuraya bir kervan. Min, Common ve Newman. Yalnız abi 73 kilo taşıyan 3 tane bizon, 2 tane de eşek almanızı istiyorum. Yanınızda 200 tane yaya götürün. Şu Ambrosi midir Ambrosi, onları götürün. Diyeceğim de siz bunları yiyorsunuz mu lan yoksa yolda? 1000 gümüş 100 de altın götürseniz zaten 2000 gümüş etmiş oluyor. Ambrosi'leri satsanız bir sürü şeyle dönebilirsiniz abi. 55'te paketlenmiş yemek alın. Bitki ilaçlarını da aldınız mı? Tamam. Hadi bakayım yola çıkın. Oradan da şuraya gidersiniz. Bakacağız ya, bakacağız. Bakacağız bir köle möle oralardan bir şeyler bulursak kurtaracağız, yanımıza alacağız. Olmazsa bileşen falan alacağız, döneceğiz. Bir bizon daha evcilleştirildi, güzel. Ne diyor? Minin kervanı pusuya düşürüldü. İstediklerini vermediğin sürece saldıracaklar. Ağır SMG istiyorlar. 306 gümüş, 100 tane de altın mı istiyorsunuz abi siz? Siz kimsiniz lan? Şuna bak lan. Dingile bak, tek başına karşıma çıkmış. Köpek. Oo abi sende her şey var. Sende her şey var kral. Sapling. Kavgacı, kıskanç ve uyuşukmuşsun. Bak şimdi ne yapsak biliyor musun? Buradaydınız. Buraya dönün ama yanınıza şunu da alın. Hemen dönün, onu aramıza katalım. Şeytan ipliklerim daha %25 büyümüş ya. Bunlar niye büyümüyor? Aa kervan geldi. E bu adam ne ya? Dolaşıyor burada. Lizolet şu an ne yapıyorsun? Ha bunu eşlik mi ediyorsun? Adam yani artık. Tamam geleyim demiş herhalde yani. <laughs> Dönüp gitsene oğlum işte, kaç lan. Dur bakayım, toptancı gelmiş. Şahin, şu toptancıyla bir konuş. Bak bizim bizonlar istiyor. Bir anda evcilleştirdik, hepsini satsak abi 1000 gümüş alacağız işte böyle. Abi tanesini 46 dolardan mı satılıyordu ya bu? Bileşen fiyatları mı zamlandı, bana mı öyle geldi? Neyse bizim kervan tekrar tekrar yola çık bakalım. Tamam, bizim kervan tekrar yola çıkacak. Yani aslında karlıydı ha. Gittiler bir tane adam getirdiler yani. Buna da çökeriz sonra. Abi yine bir mekanoid kovanı geliyor. Allah Allah, buraya indi lan iki tanesi. Nereden geliyorlar bilmiyorum ama bakalım bizim savunma hattı neler yapacak. Öncelikle herkes bir şuraya gelsin. Oo bunlar yakın hocam.
Lan Şahin sende keskin nişancı tüfeği var. Düşürdün mü onu? Ha, seni şurada bir yerde dövmüştük. Orada düşürdün herhalde. Neyse Şahin koş da şu EMP'yi bir al gel la. Adamların menzili daha yüksek vuruyorlar hocam. Hop geri dön geri dön geri dön. Şahin'cim senin şimdi EMP şeyin var ya. Abi adamların menzili sıkıntı yaptı şu anda bize. Şimdi şu kralın normalde yetiyor da bu kral niye ateş etmiyor ya? Namlu dayanıklılığı diyor. Şunu git. Ha bunu böyle baştan kuracağız mı biz ya durmadan? Ne alıp da kuruyorsun peki sen? Uranyumla mı kuruyoruz bunu? Oo işimiz var o zaman ya. Ha bak bunda da var namlu dayanıklı denen şey. Hocam o zaman şu tarafa gelin. Ya şimdi bir tane SS yediydi bizden biri. Kervanımız selamlaşıyormuş tam o sırada. Ticaret yapalım o zaman. Iguana veriyorsunuz. Yok agacım. Kurutulmuş et. Nötronamin ilaç. Plaçelik veriyormuşsunuz. Mutluluk efektörü. Abi ben sizden ne alayım ki? Ne alayım ne vereyim yani. Hadi 20 tane yayo vereyim size. Kurutulmuş et ver bana. Sonra plaçelik ver yani ne diyeyim. Ula vur artık şunu Şahin ya. Dibinde lan adam. Dibinde 14 lan silah kullanımı. Ya böyle bir şey nasıl olabilir ya? Al al abi, yok bu savunma hattı olmuyormuş. Ama patlayınca nereye gidiyor? Yani bir ufaktan etkiledi. Abi çıkın ortaya savaşın ya ha. Abi uranyum taret iyi. İyi yukarıları vuruyor ama öndekilere patates oldu. Çünkü bunlar menzile girmeden patlattılar yani. Neyse kervan hedefe ulaşmış, bir takas yapalım. Var mı hocam sizde şey? Yok. Bileşen varmış ama bileşenlerinizi alayım. Çelik de var, uranyum da var diyorsun. Uranyum da bize lazım artık ya. Da yani bir uranyuma da 7 dolar ne bileyim çok değil mi ya? Tamam adamlardan işte bileşen, çelik, uranyum falan aldık. Şimdi bir de buraya gidin bakalım. Abi bu sorunu nasıl çözeceğiz peki biliyor musun? Bu adamların menzile girmesi lazım. O yüzden abi şuradan şöyle bir duvar atacağım. Yine tuzaklar koyacağım. Aradan geçecekler.
Abi yeter daha, yeter daha. Vallahi yeter ya. Gerçekten enteresandı. 400 tane mermerimiz var abi. Burada abi ne yapalım? Şuradan şöyle bir duvar çekeceğiz. Tamam mı? Hatta bak, hatta yollarını da şöyle yapayım ki şuraya geçip şuradan ateş etmesin yani menzili olan birisi. Şu köşeden şunu vurmaya çalışır sonra. Şöyle aradan geçip şuradan çıksın, öyle ölsün. Bayağı bir mermer blok lazım ya da arduvaz artık ne olursa ondan yaparım ya. Adatın niye kurtarılması gerek abi? Alkol toleransı. Lan adam yanınıza düşmüş, kurtarsanıza. Tamamdır ya, tamamdır, artık şu savunma hattını şuraya bir de şuraya atarım şundan. Çıkınca ölürler yani, taretler aynı anda vurur. Yani durmadan böcek şey olmaya başladı artık. O yüzden çok yapacak bir şey yok. Yani şey, buranın içini artık elimizden geldiğince kendimiz savunacağız. Gemi şeyim nerede? Bitmeye başlamış abi. İki tanesi bitmiş. Sonra bunları araştıracağım. Bir de bunu araştıracağım. Ondan sonra gemiyi yapacağım. Da bunlar ben gemiye bindirdiğim zaman mı bir şey yani böyle toplu bir saldırı mı oluyor en son gemi inşa edildiğinde, onu bilmiyorum bak.